Seba Selahattin Baki kardeşim. Vermiyoruz oğlum, vermiyoruz. Kimseye vermiyoruz. Adam gibi giriyoruz sezona, tamam mı? Gerçek gibi giriyoruz. Geçmez sezon Osayi ve Ferdi ile geçer mi? Gerçekte geçiyor. Burada geçmiyor ama yine de vermiyoruz. Fenerbahçe nasıl oynuyorsa öyle oynuyoruz kardeşim. Sadece Sinan Gümüş'ü çürütmeyip biz veriyoruz. Devam. Sigaramızı yakalım sezona kadar. Kapacak. Braga. Kapacağı zaten kullanmayacağız kanka. Bir yıl kiralıyorum. Braga'da. Portekiz'de gelişsin kendime. Ligin başı Beşiktaş derbisi. Herkes hazır mı? Herkes hazır mı? Cumartesi otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi. Göreceğiz cumartesi ne olacağını Beşiktaş. Sergen Yalçın, Sergen Bol'a karşı Dırdabol. Göreceğiz cumartesi ne olacağını. Oğlum elim ayağım titredi ha. Herkes müsterih olsun. İlk haftadan Beşiktaş'ın kocası olmaya geliyor. Hiçbir şey yapamaz bize Beşiktaş. Kanka bir şey de yapacağım bir dakika. Ferdi sol kanat değil de sol kanat bek şöyle yapayım. Çok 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 ileride kalıyorlar. Sağ kanat bek. Eksi on dört yedi Osayi Samuel'le Ferdi. Baksana. Bu takıma, bu takıma kanat bek almayan yönetime de yazıklar olsun. Alamıyorum ama oğlum eksi on dört yedi de diğer türlü çok ileride kalıyor. Diğer türlü çok ileride kalıyor. Burası yol geçen alanına dönüyor. Arkadan Beşiktaş bestelerini kulağımızda dinliyoruz kardeşim. Başlıyoruz, tamam mı? Allah'ım sen yardımcımız ol var ya, bir sıkıntı yaşamayalım ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Sen sahaya çıktığın anda tribünde kıyamet kopuyor. Ardından büyük bir izdiham. Kaçırırsa Berisha olay var, mevzu var.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
Talimatları verdik kanka.
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
Şu FIFA'nın spikerinden telif yer miyiz? Hemen cevabını alalım, başlıyoruz.
We'll have every kick of the ball for you live on E A T V.
FIFA'nın müziğinden yiyor muyuz? Tamam. Spikerden yemiyorsak başlıyoruz kardeşim. Herkes müsterih olsun. Herkes müsterih olsun. İnönü'de ilk derbi. Derbiyle başlıyor Fenerbahçe.
Well, so many interesting things to see and do here in Istanbul.
Ya ne gündüz maçı kardeşim ya.
Football watching is amongst them.
Alsanız akşam yirmi bir kırk beşe şu maçı.
Welcome to the Beşiktaş district.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
Aşırı gereksiz ben de heyecan yaptım arkadaşlar.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Mesut'uma bak be. İnönü'de sahayı dar etmeceler. Allah yar ve yardımcımız olsun.
It is Beşiktaş, and they take on Fenerbahçe.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek. There's a real
Club and a new manager in place.
Atlama oğlum.
What sort of Impact are you expecting from him?
Osayi önünde kal.
Well, it's a big appointment, so he has to get off to a good start here.
Seran yazıl ona, yazıl ona.
And with the players they've got, they have to be challenging for the title come the end of the season, that's for sure.
Aferin oğlum sana. Ener yaklaş. Osayi bindirdi. Bright Osayi Samuel'le geliyor yine fenerbahçe.
And space to attack.
Bright Osayi Samuel. Geç kaldık yahu. İrfan neredesin abi? Destek. Berisha tek oynadı Ener Valencia.
Will it happen for them?
Bir daha Osayi Samuel. Ah çok pardon. Arka küt top gitti.
Perfectly positioned to take it away.
Bir anlaşmazlık.
Now that is Teixeira.
Gustavo'ya göz açtırmamaya çalışıyor fenerbahçe savunması.
Strong play here.
Pardon. Luis Gustavo söktü aldı Ljajic'ten. Ljajic gitsin manitasını kovalasın. Fenerbahçe hızlıca geliyor. İrfan. Tekrar Osayi Samuel.
Bright Osayi Samuel.
Bright Osayi Samuel'den Ener Valencia koş yoluna.
This looks threatening.
Ener Valencia sıyrıldı. Ener
Just when it looked like a surefire opener.
Ener Valencia karşı karşıya.
Well, that should have been the opener, Derek. I'm not sure how he's missed that.
Ener Valencia karşı karşıya kaçırdı. Vitor Pereira devam edin diyor. Baskıya devam edin diyor. Fenerbahçe önde baskıyla iyi yerleşti ön rakip sahaya. Valentin Rozier.
Salih Uçan.
Baskı var Ener Valencia'dan. Allah sakatlıktan beladan korusun Miralem Pjanic'i.
Pjanic.
Gustavo yapıştı Pjanic'e, yapıştı. Pjanic çok klas.
I must say this looks promising.
Alex Teixeira kaçan var.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Salih Uçan.
And he takes on the shot.
Bu nedir be kardeşim ya?
The first goal in the derby, a special moment.
Kalemize gelen ilk şut gol oldu. Kalemize gelen ilk şut gol oldu. Bilmiyorum farkında mısınız?
Well, here's the goal again, and you have to say the patience of the passing is outstanding. They're just waiting for the right time to penetrate, and then what a finish.
Kardeşim gole bakar mısın? Anasının gözü. Altay sen de kardeşim bunları çıkartmayacaksan.
That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react. It's a brilliant strike.
Berke'ye yazar neden diye sormayın. Kanka bir şey söyleyeceğim. İlk şut gol olmadı mı amına? Ya böyle fikstür, fikstür oyunları var kardeşim. Raşit Gezal. Bıraktığı yerden devam ediyor. Neyse takım disiplinini bozmadan aynı şekilde devam ediyoruz.
one nil then.
Fenerbahçe'de hızlı hücum şansı.
Then for the respective managers to address their charges.
Ya.
It is half-time here.
İrfan niye ayak koymuyor kanka? Mesut maç içinde kayboldu bu arada. Herkes haklı. Hakemin bitirdiği yeri gördünüz mü? Hakemin bitir. Fenerbahçe'nin üzerine oyunlar oynanıyor. İkinci yarıya da Fenerbahçe başlıyor.
As anticipated, plenty of talking points so far.
Luis Gustavo, Ferdi Kadıoğlu ilk yarıda çok hiç topla buluşamadı.
And now the second half is underway.
Gustavo sen al.
Well, they need to get tighter. And return to Batshuayi.
Ananı avradını, ananı avradını ya.
Can he take advantage? Keeper did his job to begin.
With.
Bana foul varmış. Çok korktum ama.
Well, nothing untoward happened.
Gustavo yine önde baskıdan çıkamadık. İrfan.
And thirty minutes left for play in this match.
Mesut sür oğlum. Mesut çok temiz yere baktı. Mergim Berisha karşı karşıya.
Marvellous pass from Mesut Ozil.
Mergim Berisha.
And a goal, the equaliser.
Mergim Berisha attı.
Superb entertainment.
Mergim Berisha attı. Mergim Berisha attı. Fenerbahçe İnönü'de bir bir beraberliği yakaladı.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
Mesut'un asistine bak.
And he makes the finish look so easy.
İşte bu yüzden oynuyor. Ters ayağıyla Rozier'in önünden muhteşem bir şut.
What a good goal that is.
Mergim Berisha attı. Fenerbahçe bir bir yakaladı. Oyunun hakimi zaten Fenerbahçe'ydi. Oyunun hakimi zaten Fenerbahçe'ydi. Ve Fenerbahçe İnönü deplasmanında dakika altmış üçte Mergim Berisha, Mesut Özil'in çok klas asistinde Mergim Berisha'nın golüyle beraberliği, dengeyi yakaladı.
So a level contest, one one.
Kimin ben Yal şey Özkan Öztürk falan.
Pjanic.
Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'ın korkması, Atiba Hutchinson Salih Uçan'ın yerine oyuna girmesi, savunmaya çekilmesinin ardından cezayı kesen Mergim Berisha oldu Mesut'un akıl dolu pasında.
Montero. Pjanic now. Batshuayi.
Mesut sen bırak kardeşim.
And short it is.
Ferdi ön direkten geldi. Ananı be kardeşim ya abi. Böyle şeylere Fenerbahçe olur işte.
Excellent block.
Altay takımını sakinleştiriyor. Sakin. Sakin. Batshuayi ne yapıyorsun? Gol mü? Ronaldinho golü mü atacaksın? Kim Min-jae. Yapma yapma.
Well, nicely cut out.
Yapma.
He's done well to continue his run here, Pjanic.
Yapma orada işte. Orada işte yapma.
Can they forge ahead?
Orada yapma işte. Yapma kardeşim, orada yapma ya.
They do! And you've got to say they're good value for the lead.
Ya orada yapmazsın işte bunu. Ya üç I Q'la N'Koudou'dan gol yedik abi ya. Orada yapmazsın, anladın mı bunu?
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect. And when he gets onto it, he decides to go for power. It's a really emphatic finish.
Atilla nerede abi? Atilla çıkartması lazım o topu.
Gives the keeper no chance.
Nerede? Yok oyunda.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Sosa hadi be abi birazcık hareketli ya.
Danger is still there. Threat over for now, it seems. Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go. And a goal to level the contest.
Mergim Berisha attı. Mergim Berisha İnönü'de Tuncay Şanlı sus yapıyor.
Just what you expect of this fixture. So, so typical.
Dakika doksan artı iki Mergim Berisha. Fenerbahçe geçiş oyunuyla ikiyi buldu.
Well, let's take another look.
Mergim Berisha attı.
He's got such quick feet, hasn't he?
Herkes kendine gelsin. Diego Rossi'nin asisti.
It's a great turning shot. What a good goal that is.
Mergim Berisha'nın golü. Mergim Berisha'nın golüyle Fenerbahçe iki ikiyi İnönü deplasmanında yakaladı.
İşte Vitor Pereira'nın sevinci. İnönü deplasmanında herkesi susturuyor Mergim Berisha. Dakika doksan artı iki.
And level again here. This has been quite the roller coaster ride.
fenerbahçe oyunun çoğunluğunu, büyük bölümünü daha baskıyla, daha pozisyonlara girerek yakalayan fenerbahçe Ersin değil, Mert Kaleci.
And that is that, the final score here, and it ends in a draw. What do you think the visitors will feel about what they put into the game?
fenerbahçe hak ettiği puanı, hatta puanları hak etmesine rağmen bir birlik sonuçta ayrılıyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Peki bir şey söyleyeceğim. Daha çok toplu oynayana mı üç puanı veriyorlar? Daha çok toplu oynayana mı üç puanı veriyorlar? Galatasaray da berabere kalmış. Biz bu geceden razıyız diyelim. Oğlum terledim ha. Sanki gerçekten maç yapmış gibi oldum ha. Erol Bulut gibi harbiden. Tabelaya baksın. Tabelaya baksın. Berisha Fenerbahçe'nin ilk maçında iki gol attı. Dimitris Pelkas geldi. Önümüzdeki maç takımımız için sezonun dönüm noktası. Ya Pelkas bir dur be kardeşim, yeni başladık ya. Bu maçta Kadıoğlu yerine beni seçerseniz pişman olmasınız. Şimdi bak. Bu adam kalkıp Kadıoğlu yerine bir de isim vererek düşüneceğim diyeceğim. Adam sol kanat bek oynamak istiyor ya. Fenerbahçe furkandrdo yıldız oyuncularla anlaşamıyor mu? Fenerbahçe furkandrdo yıldız oyuncularla anlaşamıyor mu? Orta sahamız nasıl zayıf oğlum? Herkes oynuyor.
Hello, everyone. The weather forecasters promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
Ay, bir soru soracağım. Biz niye sürekli deplasmanda oynuyoruz? Bu fikstürü kim çekti kardeşim?
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partners.
Bu fikstürü kim çekti ya? Biz niye sürekli deplasmanlardayız? Maçı şu an simülasyona çekebiliyor muyuz?
Playing the ball forward
Ha, sime geç.
and regaining possession as quickly as possible.
Tamam, buradan takip ediyoruz.
Hopefully, we get a really good game here.
Fenerbahçe'miz Konyaspor deplasmanında. Gustavo Ferde. S L M'de Barça gibi.
Can they forge ahead?
S L, Sim'de Barça gibiyiz.
They do, and you've got to say they're good value for the lead.
Luis Gustavo attı. Maradona'ya selam çakıyor Luis Gustavo. Maradona'ya selam çakıyor Luis Gustavo.
And it's with Osayi Samuel.
Mesut'un pas istasyonu oluşuna bakar mısınız?
Good-looking ball, there could be a chance now. In it goes!
Enner Valencia attı, iki oldu. Enner Valencia attı, asist Mesut Özil.
Delighted to be two in front. Things look good for them now.
Asist Mesut Özil'den geldi. Dönmez değil oğlum, niye dön? yüzde yetmiş iki fenerbahçe işte böyle oynar arkadaşlar.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Başlıyoruz. Fenerbahçe çıktığı maçı oynar.
Charan.
Fenerbahçe gibi oynar. Butici karşısında Tisserand.
And moving the ball nicely. He's got the right idea with that pass.
Butici güzel ikiye bir geldi.
A goal!
Altay kardeşim yedi gol. Bu ne kanka?
And it's very much game on here.
Dırdı oyuna girdi. bir x çifte şansa kasa girildi demiş. Bu ne kanka? Butici'den yediğim gole bak.
Great composure to hit the target.
Herkes müşteri olsun.
Well, two one it is here.
dört bir kazanırız biz bu maçı. Gustavo geldi Atilla'ya, sen geç bölgene dedi.
They're showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances, time running out.
Luis Gustavo. Nate Skubic. Atilla kapatma. Atilla açma. Atilla açma önünü.
Could be.
Atilla açma.
And a goal to level it up late on here.
Dakikası. Atilla seksen üç.
Just look at the reaction.
Bu takım üçlü oynamaz. Dörtlüye döneceğiz.
Well, as the game has restarted, we're left to reflect on four goals, two two.
Lan Mesut da çıkarttık oyunu. Abi atamayanı atarlar işte ya. Biz gidiyoruz atamıyoruz. Al işte ama. Biz gidiyoruz atamıyoruz. Ferdi aldı.
How can they nudge in front late on here?
Ferdi. Rossi girdi ceza sahasına. Rossi topla buluştu. Rossi, Enner Valencia!
Can he put them in front? He does! And with so little time left, that might be the winner.
Enner God Valencia!
Wonderful drama.
Ferdi sarılıyor Enner'e. Golde asist Rossi'den de olsa Ferdi'nin Rossi'ye bıraktığı inanılmaz bir top var. Fenerbahçe Konya'da çılgına döndü.
Well, here we can see it again. He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and he makes the finish look so easy.
Konya Olimpiyat Stadı'nda Rossi nefis bıraktı. Enner Valencia'ya sadece dokunmak kaldı.
What a good goal that is.
Dırdobol. Dırdobol. Gördünüz mü? Dırdobol. Herkes müsterih olsun. İkidir var ya böyle saçma sapan hatadan gol yiyorum ha.
Mpoku.
Ananı avradını Atilla'yı da kaçırdı.
And he's beaten him here.
Ananı avradını...
What a lovely strike! Lethal piece of finishing. Drilled home with true conviction. Tremendous goal.
Ya <laughs>
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and from there, he never looked like missing.
Kim Min-jae hiç yakışmaz ha şu pozisyon.
That's a lovely goal.
Ya ne istifası kardeşim. Oynuyoruz oynuyoruz olmuyor işte, görmüyor musunuz?
Well, another equal.
Aha bitirdi.
And the referee brings this contest to an end. It certainly was pulsating.
Si
It had us on the edge of our seats. Stuart, your take.
Well, it was excellent entertainment. We saw...
Pelkas ne anlatıyorsunuz? Bugün kazanma maçta elimden geleni yaptım. Beni oynattığınız için teşekkürler. Ya kendine yüklenme hadi. Kanka bir şey söyleyeceğim. Elimden gelen her şeyi yaptığımı görmüyor musunuz kardeşim? Elimden gelen her şeyi yapıyoruz. Fenerbahçe sonunda Kadıköy'de taraftarına kavuşuyor.
Fenerbahçe.
Sonunda Kadıköy'de taraftara kavuştu.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Giresunspor olmasına rağmen, hava kırk beş derece olmasına rağmen taraftar stadı full doldurdu ve muazzam bir koreografiye imza attı.
And Turkish Superliga action is what's on the menu today. I certainly can't wait for this one, Stuart.
Güneşini kaybettim tayfa. Güzel iş çıkarttı.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Bu maçı da verirsen sahaya ineriz. Haydi bismillah.
And that, for me, is the...
Can he get them in front? Splendid defending.
Özil'den resmen baskı var.
And the danger cleared.
Gustavo tekrar Valencia. Düzeltti. Mesut. Valencia çok ince gördüğü olmadı ve maçın ilk yarı düdüğü geldi, bitir.
Özil. Well, he read that brilliantly at the back.
İlk yarı düdüğü geldi.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Kanka bunlar ne yapıyor ya? Bunlar beni satmak için oynuyorlar ama. Hasret kaldığı takımından böyle bir ilk devre beklememişti.
Saloy.
Sosa bize niye lazım? Sosa şunlar için lazım ama Attila Szalai oraya pas atabilecek mi tabi?
Pressing high, and they have the ball again. Oh, surely! And a goal!
Ananı avradın.
one nil it is! They've been pushing for the opener, and now they have it.
üç maç yediğimiz üç gol var. Hepsi böyle.
They do pass the ball with authority. Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately. Ozil knew where he wanted to pass it.
Aa!
Well, even marginally offside is still against the law.
Aa! Ya bırak vurayım gol olsun, VAR'a git ya.
Yeah, and he just needed to hold his run for a fraction longer, and he would have been in on goal.
Kanka nasıl olsa Allah, bu çizgileri kim çekiyor ya?
It might be. And they've done it to square the game once again.
Berisha attı, Mesut yaptı asisti, Berisha attı, fenerbahçe içeride. Hemen topu al Berisha.
Exhilarating.
Fenerbahçe içeride. O sevinmeyin. Hemen fenerbahçe içeride bir biri buldu. Sonunda herkes rahatladı. We are in the last position. We are in the first position diyeceğiz kardeşim sekiz hafta sonunda.
So, a level contest.
Herkes rahat olsun.
one one. Can he put them in front? He does! And with so little time left, that might be the winner.
Diego Rossi! Giresunları görüyorsunuz.
Wonderful drama.
Giresunları görüyorsunuz. Diego Rossi attı. Fenerbahçe dakika doksanda iki biri buluyor. İşte takımın sevinci. İşte takımın sevinci. Diego Rossi golü Vitor Pereira'ya hocasına armağan etti.
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
Kendi getirdi. Yıkılır dediler, yıkılmadı.
He hits it with so much power.
İrfan Can'dan pas.
The keeper had no chance.
Önünde boş buldu. Müthiş düzgün bir vuruş.
Fantastic finish.
Müthiş düzgün bir vuruş Diego Rossi. Baskıya gitmeyin, çekilin geri. doksanda yine bir facia yaşamayalım.
Well, two one it is here.
Basmıyoruz. Hoca vallahi çok geçti hoca.
So two minutes to be added on at the end.
Basmıyoruz.
And there to intervene. A really sumptuous ball.
İrfan Pelkas şimdi aldı.
He just needs to stay level-headed now.
Dimitrios Pelkas.
And the keeper getting across to stop it. Another goal from this corner would in all likelihood secure victory.
Uf. Tamam bitir ya.
High-quality goalkeeping, and they lead.
Rize gibi olacak. Rize gibi olacak ha.
Well, that's a great save. That could be the match-winning stop there.
And he's fired over the corner. And clears the danger.
Bırak vurayım.
And fine goalkeeping.
Uf. Tamam bitir. Bitir hadi bitir ya. Çıkacak gol yiyeceğim.
Well, another corner hot on the heels of the last one.
yüz beş oldu.
Over it comes.
El var.
And a body in the way.
Bitti. Bitti.
And there it is, the final whistle.
Arkadaşlar, fenerbahçe üç artı altı oynattı, gördün mü?
The home fans are going to be happy with this result.
Well, Derek, what a good finish to the game that was.
Fenerbahçe Kadıköy'de üç puanıyla üç puanla tekrar tanışıyor.
They just wore down the opposition, and in the end, they got their reward.
Vitor Pereira beş sezon sonra Fenerbahçe'sine geri döndü ve Kadıköy'de ilk maçında tekrar
That's a really good win for them.
Well, he often cuts the figure of a thinking person.
puanla tanıştı.